Ben izin olursa Kürşat beş tane başlıkta e, biraz da farklı birkaç noktadan bakmaya çalışacağım. Bir kısmı benzer elbette. Ben Cumhurbaşkanı'nın üçüncü kez diye sayılan, e, bana göre ikinci kez adaylığının önünde herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Başbakanlık kaldırılmış, Bakanlar Kurulu kaldırılmış, kararname yetkisi açık bir biçimde düzenlenmiş, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye bir sonuç ortaya çıkmış. Ya buna dair birçok şey söylenebilir. yüz bir ile ilgili söylenenlere hem Rezan Hocam'ın hem de e, Selami Hocam'ın söylediklerine genel olarak katılıyorum. Bunu uzatmayacağım ama burada birkaç şey söyleyeceğim. Bir, Yüksek Seçim Kurulu'nun bu konularda nihai karar merci olduğu muhalefetin bugün mü aklına gelmiştir? Sayın Kılıçdaroğlu. Yani işte Yüksek Seçim Kurulu'nun durumu bu. Zaten de oradaki başkan ve üyeler şöyle, şöyle seçiliyor demek, ikinci olarak bir başka aşama olarak bu kurumun şu anda anayasal olarak bizim normlarımızla düzenlenmiş yetkilerini yıpratmaya dönüktür ve bunun siyaseten muhalefete ve Türkiye'ye ne faydası vardır? Ben bunun hiçbir faydası olmadığını düşünüyorum. Hatta bu tavrı da yanlış buluyorum. Şimdi dün öyle deyip böyle deme meselesi var bir de burada. Sayın Kılıçdaroğlu çok açık, çok berrak bir biçimde bu tartışmayı asla gündeme getirmeyeceklerini T V yüzde Kerem Kırçuval'a ifade etmiş. Sayın Akşener kendisine yakın bir e, isim üzerinden ya da kendisine yakın bir isim kendi görüşleri olarak mı söyledi? Sayın Uğur Dündar'a verdiği röportajda benzer bir şey beyan etmiş. Sayın Kuran'ın söylediği gibi muhalefetteki birçok isim bunu gündeme taşımayacaklarını söylemişler. Oradan bugüne nasıl geldiler? Üstelik bu konuyla ilgili geçmişte kıyamet koparmamış olmalarını söylediler değerli katılımcılar. Ona da katılıyorum. Bugüne kadar bunu gündeme getirmeyip hatta aksine beyanlarda bulunup biz bunu tartışmayacağız, gündeme getirmeyeceğiz, meydanda hesaplaşacağız deyip bu metne nasıl geldiğini. Şimdi bu metin konusunda e,
Nasuhi Güngör, şunu, şunu hatırlatayım ama yani bir yanlış yapmayalım. Bu bildirinin devamında şu da e, söyleniyor. Anayasayı yok sayan bu, evet, anayasayı yok sayan bu başıboşluğu kabul etmediğimizi <coughs> kamuoyunun bilgisine sunarız.
ben de oraya geleceğim Kürşat. Tam da bil... Ha, bir...
Bununla beraber Cumhuriyet'in yüzüncü yılında milletimizin bu hukuksuz düzene yeter cevabı vereceğinden emin olan bizler, Sayın Erdoğan'ın on dört Mayıs'ta yapmayı planladığı seçime halkımızdan aldığımız destekle, kendimize olan inancımızla ve ülke sevdamızla hazır olduğumuzu belirtmek isteriz diyor.
Hı hı.
Yani aslında Kemal Bey'in açıklamasının bir benzeri herhalde bu da.
E, benzer olduğunu düşünmüyorum Kürşat. Tam da ona gelecektim zaten.
Öyle mi?
Burada bir tuhaflık var. Şöyle bir tuhaflık var. Çok açık bir şey söylüyor muhalefet bu metinde. Bakın bunlar sıradan sözler olsaydı bunlar üzerinden fakat ancak millet önünde hesaplaşalım noktasına gelmelerini ben e, kendimce doğru kabul edebilirdim. Şimdi şu cümlelere bakalım. Sayın Erdoğan'ın bir kez daha aday olması mümkün değildir. Kısaltarak okuyorum. Şimdi diğer cümle, iki cümle. Cumhurbaşkanı'nın anayasaya aykırı olarak üçüncü kez adaylığını ilan etmesi demokrasi tarihimize eklediği bir diğer kara sayfadır.
Anayasayı yok sayan bu başıboşluğu kabul etmediğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız. Bundan sonra bununla beraber ancak fakat diye bir cümle kuramazsınız. Burada bir hukuksuzluk varsa, bir kara leke varsa, bir başıboşluk varsa ve bunu kabul etmediğinizi ilan ediyorsanız hukuki mücadeleyi açıkça yaptıktan sonra siyaset üretebilirsiniz. Ama fakat deyip bir yere doğru sapamazsınız. Daha önce farklı söylemişsiniz, bugün bu kadar keskin bir çerçeve ortaya koymuşsunuz. Arkasından bütün bunlara rağmen, yani anayasayı yok saydığını düşündüğünüz, Türk demokrasi tarihine kara leke olarak düştüğünü ifade ettiğiniz bir hususla ilgili bundan çok çabucak vazgeçtiğinize dair ikinci bir paragrafa geçiyorsunuz. Bu nasıl bir siyasi metin? Yani bunu ben gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Şimdi bir şey hatırlatacağım. Ee, bu tür meselelerin siyasi sonuçları nedirle ilgili? Ee, buradaki Hazirun o günleri çok çok iyi hatırlayacak. İki değerli hukukçumuz ayrıntılarıyla hatırlar. Sayın Andiçen siyasetçi olarak da çok yakından hatırlayacak. iki bin yedideki üç yüz altmış yedi meselesinin çok temel bir mantığı vardı. Mantığı şuydu.
Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da hatırlattı onu zaten.
Ee, ilk iki turda Cumhurbaşkanı... Ha orada, oradan hareketle söylüyorum zaten. Ama bu hatırlatma iki bakımdan kıymetli.
Evet.
Bu işi bu noktaya getiren, çıkışları yapan ismin, önemli bir ismin aynı olması üzerinden de önemli. Nedir? Sayın Sabih Kanadoğlu. yirmi altı Aralık iki bin altı yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdığı bir makalenin ardından bu tartışma belli bir zeminde büyümeye başladı. Denildi ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde ilk iki turda değil sadece üç yüz altmış yedinin gerekliliği, üçüncü turda da yeter sayı için üç yüz altmış yedi gerekir diye bir tez ortaya atıldı. Bu tezin kaynağı Sayın Sabih Kanadoğlu'dur. Bugün de bu konuyla ilgili geçtiğimiz yılda yaptığı iki beyana bakın. Sayın Kanadoğlu'nun yine aynı yönde, yani bugün tartıştığımız yönde Sayın Erdoğan'ın aday olamayacağına yönelik açıklamaları var. Şimdi ne oldu? Oradan bir çıkış bulunamadı. AK Parti o zamanki sayısı üç yüz elli iki idi. Cumhuriyet Halk Partisi yüz kırk dokuzdu, Anavatan Partisi yirmi yedi, Doğru Yol Partisi dörttü milletvekili sayısı olarak. Dolayısıyla o toplantı yeter sayısı diye dayatılan kısım, bu arada yirmi yedi Nisan bildirisi, e-muhtıra, Cumhuriyet mitingleri, Türkiye'de neler olduğunu hepimiz böyle zihin, zihnimizde bir canlandıralım. Türkiye seçime gitti. Adalet ve Kalkınma Partisi oyunu yüzde on iki artırarak yüzde kırk yedi oy aldı. Ancak Milliyetçi Hareket Partisi e, parlamentoya girdiği için aldığı milletvekili sayısı üç yüz elli ikiden üç yüz kırk bire düştü. İşte orada kritik rolü Milliyetçi Hareket Partisi oynadı ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı krizinden çıkışını sağladı ve Sayın Abdullah Gül Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Şimdi bu yüzde kırk yediye nasıl geldi AK Parti? Toplum bu tür mühendislikleri ister hukuk adı altında olsun, isterseniz siyaset adı altında olsun nasıl algılıyor? Buna yönelik nasıl tepki veriyor diye muhalefet tarafı canı isterse, arzu ederse, benim kimseye akıl verecek halim yok. Cumhur İttifakı'nın da kendince aklı var, muhalefetin de kendince yeterli aklı var. Ama Türk siyasi tarihinin bu kadar yakın bir döneminde bu kadar canlı bir örnek varken buna rağmen bu meseleyi meydanlara taşıyacağız, şunu yapacağız. Ha, o sorunun ilk kısmına da cevap vermiş olayım.
Bu tartışma kolayca bitmeyecektir. Çünkü o metinden sonra bu tartışmayı öyle kolayca bitiremezsiniz. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararıyla bu bir hukuki tartışma olarak bitecektir diye düşünen varsa ben nacizane söylüyorum, yanılıyor. Çünkü belli ki muhalefetin en azından bir kısmı, en azından bir zihin dünyası, hepsi için aynı şeyi söyleyemem, bu tartışmayı meydanlarda canlı tutmak istiyor. Akıbeti ne olur? Ben bir küçük hatırlatmada bulundum. Öyle mi olur, öyle mi olmaz onu da göreceğiz. Ama toplumun genel manada bu tür zeminler üzerinden siyaset üretilmesine sıcak baktığı bir dönem ben hatırlamıyorum. Farklı örnekler varsa elbette konuşurum.
Yani bu tartışma sürse de sen bu yani meşruiyet tartışmasını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylığının meşruiyet tartışmasının e, muhalefete yaramayacağını, yanlış yapacaklarını söylüyorsun.
Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Vallahi iletişim açısından da, siyasal strateji açısından da, hangisi kampanya dili açısından da nereden bakarsanız bakın doğru olmayacağını düşünüyorum. Bu çok net. Şimdi arkadaşlar bak çok güzel oraya getirdiler. Şu ifadeleri söyledikten sonra anayasayı yok sayan bu başıboşluğu kabul etmediğimizi, kabul etmiyorsanız siz siyasi partisiniz. Sivil toplum kuruluşu değilsiniz, yardım derneği değilsiniz. Altı siyasi parti bir araya gelmişsiniz. Bu kadar net bir ifade ortaya koyuyorsunuz. Bunun gereğini yapacaksınız. Bunun gereğini yapmazsanız o zaman seçmen, kendi seçmeniz der ki hem yok saydığın, hem anayasaya aykırı hem de kara sayfa kabul ettiğin bir konuda neden hamle yapmıyorsun? Ben, benim kanaatim böyledir. Bu tartışmanın da öyle kolayca biteceği kanaatinde de değilim
Bunun gereği ne ki?
Şu
ayrıca.
Geri...
metin de çok ağır ifadeler.
Ge
Bakın orada yani bir meseleyi hukuken veya siyaseten tartışma konusu yapabilirsiniz.
Kürşat Bey bir iki şey söyleyeyim.
Yani farklı görüşleri ortaya koyabilirsiniz.
Hı hı.
Ama metinde yer alan, tekrar ekrana gelebilir mi?
Yo, ekrana bir getirebilir miyiz metni tekrar?
İfadeler çok ağır.
Biraz önceki.
Yani çok ağır bir hüküm cümlesi kurulmuş. Yani on dört, bakın T B, evet şimdi yüz on altıncı maddeye atıfta bulunuyorlar zaten.
T B M M yenileme kararı almadığı sürece onu mu kastediyorsun? Evet.
Zaten o istisna, onda bir sorun yok. Ee, T B M M yenileme kararı almadığı müddetçe Sayın Erdoğan'ın on dört Mayıs'taki seçimlerde bir kez daha aday olması mümkün değildir.
Ama devamında da tamam karışmayacağız diyor yine bildiride.
Ben de şimdi hukukçu olarak aslında hükümete de muhalif olan, benim birçok tanıdığım hukukçu da e, tam tersini söylüyor.
Bir kısmı söylüyor evet.
Yani bir kısmı, hayır mümkün değildir ifadesini kullandığınızda bu bir hüküm cümlesidir. Anayasayı yok sayan, anayasayı yok, nasıl yok sayılıyor? Bu boşluk kabul edilemez. Yani çok ağır hükümler, çok ağır ifadeler kullanılmış. Dolayısıyla bunu siyaseten de ben sonuçlarının çok olumlu olacağı kanaatinde değilim.
Gürkan Zengin bir şey söylüyordunuz ama.
Hani ne olacak bunun siyaseten sonuçları? Altılı Masa, Millet İttifakı ne diyorsanız bir tespitte bulunuyor. Bir teşhiste bulunuyor. Tarihe kayıtta bulunuyorlar. Ama bunu devamını getireceklerini hiç zannetmiyorum.
Gürkan, Gürkan sıradan bir kayıt mı bu sence?
Altı liderin birlikte altı liderin birlikte kayda geçirdikleri ilk metin bu.
Daha önce Kemal Bey şöyle demiş olabilir, Meral Hanım böyle demiş olabilir ama birlikte bir
Onlar da kayıt.
Bu konuyla ilgili.
kayıtta tarihi, tarihe kayıt.
Ay kendi seçmenlerinden de itiraz gelmişti zaten.
Ha, bu konuyla ilgili. Bu meseleyle ilgili ilk evet.
Bu meseleyle ilgili ilk defa
Ay kendi seçmenleri suç yani demişlerdi ki niye itiraz etmiyorsunuz?
ama ama Nasuhi'ye şöyle,
E zaten o baskıyla bu metne girdi
Kürşat Bey.
Evet.
kanaatindeyim ben. O kendi kendi e, tarafları e, onları
Kürşat Bey, birkaç şey söyleyebilir miyim?
şimdi bu
destekleyen kişi
Ben bir, bir konuda
Nasuhi'nin dediği doğru, o kadar o kadar açık bir tablo ki bu.
çevrelerin baskısıyla.
Böyle bundan üç yüz altmış yediye benzer bir kriz çıkartmak, bu argümanları meydanlara taşımak, hakikaten kendi ayağına böyle makineli tüfekle ateş etmek olur muhalefet bloku için.
Hı hı.
Asla böyle bir şey yapacaklarını zannetmiyorum.
E taşıyacaklar, göreceğiz.
Yani o anlamda Nasuhi'ye katılmıyorum.
Ama onu söylüyor zaten, siyaseten meydanlara taşınması durumunu söylüyor.
Taşıyacaklar.
E, taşımayacaklarını zannediyorum ben.
Yani hayır, yani bunu muhalefet taşımadığı takdirde Cumhur İttifakı taşıyabilir.
Ama Nasuhi Bey sürdürecek diye düşünüyor herhalde.
şimdi
Evet.
Beyefendi burada.
Evet.